Hey sen, şu an sana bir sorum var. Şu an ben hareket ediyor muyum? Evet, gel bakalım. Hareket ediyor muyum şu an ben? Evet, şöyle baktığım zaman hareketli olmadığını söyleyebilirim. Evet, biraz sonra tekrar bu soruyu soracağım. Yerine geçebilirsin.
Tamam.
Tamam, dinliyorum, dikkatli dinleyeceğim. Şimdi hareket dediğimiz şey öteleme, dönme ve titreşim olarak üçe ayrılıyor. Yani bir cisim bir noktadan, mesela şurada bir cisim varsa bu cisim eğer sağ tarafa ilerliyorsa, bir yerden başka bir yere gidiyorsa, yani öteye gidiyorsa buna biz öteleme hareketi diyoruz. Öteleme. Diğer hareket türü titreşim. Bir cisim şöyle sağa sola hareket ediyorsa, titreme hareketi yapıyorsa buna titreşim hareketi diyoruz. Ve bir hareket türü daha var, o da dönme hareketi. Bir cisim şöyle dönüyorsa, mesela şu eksen etrafında şöyle dönme hareketi yapıyor olabilir. Kendi ekseni etrafında dönüyor olabilir. Buna da dönme hareketi diyoruz. Tabii ki dönme ile dolanmayı karıştırmayın. Mesela dünya kendi ekseni etrafında dönerken dünya güneşin etrafında dolanmaktadır. Yani dönme ile dolanmayı birbirine karıştırmıyoruz. Şimdi biraz önce sorduğum soruya verilen cevap şuydu: hareket etmiyorsun. Ama bu soruyu ben yanlış sordum aslında. Ben bu hareketlerden hangisini yapıyorum diye sormam gerekiyordu. Yani ben öteleme hareketi yapıyor muyum? Büyük olasılıkla arkadaş da öteleme hareketi diye algılamıştır. Hatta soralım. Hareketi ne diye algılamıştın sen? Öteleme mi, dönme mi, titreşim mi? Yani hareket etmediğimi söylerken neyi kastetmiştin? Evet, öteleme hareketi olarak düşündüm.
Değil mi?
Hareketli olmadığınızı söyledim.
Evet, öteleme hareketi.
Tamam, biraz sonra dediğim gibi bu soruyu tekrar soracağım sana. Evet, ben öteleme hareketi yapmıyorum arkadaşa göre. Peki şöyle dersek. Benim yaşadığım gezegen Dünya. Dünya kendi ekseni etrafında dolanmakta. Yani şu dünyamız olsun. Dünya tabii ki yuvarlak değil. Şöyle şu eksen etrafında dönüyor ve biz ekvatora yakınız. Ekvatorda olduğumuzu varsayalım. Yani şurada olduğumuzu varsayalım. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken ben de dünya ile birlikte bu hareketi gerçekleştiriyorum. Dünyanın çevresi yaklaşık olarak 40.000 kilometre. Ve şu formülü siz ortaokuldan beri artık ezberlemiş olmanız gerekiyor. Alınan yol sürat çarpı zaman. Sürat ne kadar bir bakalım. Biz bir tur attığımız zaman 40.000 kilometre yol alıyoruz. Çünkü dünyanın çevresi 40.000 kilometre. Burası kilometre cinsinden.
Hız çarpı zaman. Bir turumuzu, yani dünya kendi eksenindeki bir turunu 24 saatte tamamlıyordu. 24 saat. Peki bunu sadeleştirirsek, yani hesap makinesi kullanmadan şöyle yapabiliriz. Bu 24'ü yaklaşık olarak 25 kabul edersek, şurada 100 var, 100'ün içerisinde 4 tane 25 var. Yani şunları sadeleştirip buraya 4 yazabilirim. 4 kere 4 16, 2 tane de 0 var. 1600 kilometre bölü saatlik bir süratle biz dünya ile birlikte hareket ediyoruz. Bir uçak hayal edin. Uçak mesela Tokat'tan İstanbul'a bir saatte gidiyor. Yaklaşık 800 kilometre. Yani biz uçaktan daha yüksek süratle gidiyoruz. Dünya etrafında dünya ile birlikte döndüğümüz için, dünyanın dönme eksenine göre biz de dünya ile birlikte döndüğümüz için. Sadece bu değil, şöyle de düşünebiliriz. Güneşin çevresinde dünya dolanıyor. Şu güneş olsun. Hatta güneşi şurada çizelim. Şöyle güneş patlamaları da var. Güneş patlamaları da gerçekleşiyor. Ve biz şuradayız. Dünya olarak. Küçücük bir nokta. Dünya ile güneş merkezi arasındaki mesafe yaklaşık olarak 150 milyon kilometre. Ve biz güneşin çevresini bir kere turlarsak ve bu turlama yörüngesi yaklaşık olarak çemberseldir, eliptiktir ama yaklaşık olarak çembersel alabiliriz. Bir tur attığımız zaman aldığımız yol, dünya ile birlikte bizim aldığımız yol bu eliptik yörüngenin çevresidir. Yani 2 pi r yolunu v süratiyle t sürede alırız. Peki bu t nedir? 365 gün. Her gün 24 saat. 365 kere 24 saat. Şimdi yerine yazarsak 2, pi yaklaşık olarak 3 alırsak çarpı 150 milyon kilometre eşittir v çarpı 365 çarpı 24 saat. Şimdi burada sadeleştirmeler yapacağız. Şu 24'ü yine 25 kabul edersek şu ikisini sildik. 4 kaldı. 365'i yaklaşık 400 kabul edersek şu 400'ü de sildik ve v eşittir 2 kere 3 6, 6 kere 15 90, 1, 2, 3, 0 kaldı. Kilometre bölü saat. Tabi bu yaklaşık. Şurada bulduğumuz değer de yaklaşıktı. Yani biz saatte 90 kilometre, 90 bin kilometre yol kat ediyoruz. Dünyanın çevresi 40 bin kilometreydi. Yani biz saatte dünyanın çevresinin iki katından daha fazla mesafeyi kat ediyoruz güneş çevresinde dolanırken.
Evet. Arkadaşım gel bakalım. Gel şimdi. Şimdi sana tekrar soruyorum. Ben öteleme hareketi yapıyor muyum?
Evet, siz hareketlisiniz. Hareketli olduğunuzu öğrendim. O formülleri çıkardınız ya, onlardan sonra hareketli olduğunuzu söyleyebilirim.
Evet, öteleme hareketi yaptığımı söylüyorsun. Ve ben şunu söylüyorum sana. Hayır, ben öteleme hareketi yapmıyorum.
Nasıl ya? Hareketli değil mi?
Neden mi? Sebebi şu.
Hareket etmiyor musunuz?
Şu an sen oradasın, ben buradayım.
Ama biraz önce ben söyledim, yanlış söylediğimi söylediğiniz gibime geldi.
Seninle benim aramdaki mesafe değişiyor mu? Değişmiyor. O halde ben öteleme hareketi yapıyor olsaydım,
Sonra hareket ettiğinizi ispatladığınız gibi.
senden uzaklaşmaz mıydım?
Ha, nasıl?
Evet, uzaklaşırdım ama uzaklaşmıyorum.
Nasıl anlamadım?
Öteleme hareketi yapıyor muyum, yapmıyor muyum?
Şu an, ha yani şu an evet hareket etmiyorsunuz.
Evet, ilk cevabın hareket etmediğim yönündeydi. Sonra ben bunları hesaplayarak ispatladım. Hareket ettiğimi söylüyorsun. Ama şunu soruyorum. Net bir şekilde benim öteleme hareketi yapıp yapmadığımı söyleyebilir misin?
Ha tamam. Şimdi anladım. Tamam anladım. Teşekkür ederim. Tamam. Kolay gelsin.
Kafan karıştı, evet.
Kolay gelsin.
Tamam, yerine geçebilirsin. Şimdi kafanız karıştı, sizin de kafanız karıştı. Şu an ben öteleme hareketi yapıyorum ve yapmıyorum. Peki yapıyorsam neye göre yapıyorum, yapmıyorsam neye göre yapmıyorum? Biraz önce arkadaş çağırdım yanıma. Arkadaşa göre ben öteleme hareketi yapmıyorum. Çünkü aramızdaki mesafe hiç değişmiyor. Fakat mesela dünyanın çevresindeki aya göre ben hareket ediyorum. Veya başka bir gezegene göre güneşin çevresinde hareket ediyorum ben. Bana göre güneş hareket ediyor. Bana göre ay hareket ediyor. Yani ben neye göre hareket ediyorum? Kime göre hareket ediyorum? Bu soruya vereceğiniz cevap bu olmalı. Yani kime göre hocam, neye göre hocam? Hareket neye göre, kime göre? Yani siz araçta hareket ederken etrafınıza bakarsanız etrafınızdaki ağaçların, tarlaların, binaların geri geri gittiğini söylersiniz. Yani ben duvara doğru hareket ederken duvar diyor ki sen yaklaşıyorsun bana. Ben de diyorum ki hayır duvar sen yaklaşıyorsun bana. Yani bana göre duvar yaklaşırken duvara göre ben yaklaşıyorum. Duvardan uzaklaşırken bana göre duvar uzaklaşıyor, duvara göre ben uzaklaşıyorum. Yani hareket görelidir. Kime göre, neye göre ya da göreceli de diyebiliriz. Bunu şöyle bir örnekle açıklayacağım. Elimizde bir kamera ve bir de duvar olsun. Yani şurada bir duvar olduğunu varsayalım. Şöyle bir duvar olduğunu düşünelim.
Ve şurada da bir kameramız var. Şöyle bir kamera. Şurada da tutma yeri olsun kameranın. Kamera bir platforma oturtulsun. Şöyle. Şimdi şurada da bir ekranımız var. Televizyon ekranı. Şimdi siz televizyon ekranına bakarken şöyle hemen duvarı farklı bir renkle çizeyim. Şimdi bu televizyon ekranındaki görsele bakarsanız, bu ekrana baktığınız zaman ekrandaki bu görüntünün büyüdüğünü ve küçüldüğünü görüyorsunuz. Büyüme ve küçülmenin sebebi nedir diye sorduğumda, kamera duvara yaklaştığı zaman şurada bir tekerlek olsun. Bu platformun altında bir tekerlek olsun. Kameranın görüş alanı da şöyle olsun. Bu kamera bu tarafa doğru hareket ederken görüş alanı ne yapacak? Küçülecek. Çünkü kameranın objektifi şurası buraya gelecek. Ve şöyle düşünürsek hemen bu sefer şöyle görecek. Daha dar bir bölgeye gösterecek. Yani bu duvarı oluşturan tuğlaları daha büyük görecek. Yani kamera duvara yaklaştığı zaman siz bu tuğlaları daha büyük görürsünüz. Daha az sayıda tuğla görürsünüz ve dersiniz ki evet, kamera hareket ediyor. Ama hiçbirimizin aklına şu gelmez. Duvar hareket edemez mi? Yani bu duvarın da altına bir platform yerleştirseydik, bu duvar da bu yönde hareket etmiş olsaydı yine kamera burada dururken duvar buraya gelecekti. Mesela duvarın şuraya geldiğini düşünelim. Bu durumda kamera duvarın bu kısmını gösterecek. Yani bu görselde, yani bu ekranda gördüğünüz tuğlaların daha büyük görünmesinin sebebi sadece kameranın hareketi olmayabilir. Duvar da hareket ediyor olabilir. Yani duvar kameraya yaklaşırken ya da kamera duvara yaklaşırken buradaki tuğlaların boyutları artar. Sayısı da azalır. Ya da her ikisi birlikte yaklaşıyor olabilir. Veya her ikisi de sol tarafa gidiyor olabilir ama kamera duvardan daha hızlı gidiyor olabilir. Ya da her ikisi de sağ tarafa gidiyor olabilir. Duvar kameradan daha hızlı gidiyor olabilir. Bu durumda oradaki tuğlalar daha büyük gözükür. Yani hareket göreceli ya da görelidir. Kime göre, neye göre? Şimdi bununla ilgili incelemelere devam edeceğiz. En azından şimdilik hareketin göreli olduğunu anlamış olduk. İşlemleri nasıl yapacağız? Yani tek boyutta ya da iki boyutta bir hareketlinin diğer hareketliyi nasıl gördüğünü inceleyeceğiz.